Herkese selam tekrar. Layer'lara bugün bakmaya devam edeceğiz. Solid layer'ları inceleyeceğiz. Sonra gridler, snap'lar, guide'lar, biraz da bunlara bakacağız. Başlayalım. İlk başta yeni bir kompozisyon yaratayım. Kompozisyon proje panelime girip sağ klik yapıyorum. New Composition. Artık kompozisyon yaratmayı öğrenmişsiniz diye düşünüyorum. Zaten en son yaptığımız ayarlar burada geçerli olacaktır. Burada duration 10 saniye. Duration 10 saniye. Şimdi buna deneme kompozisyon diyelim. Deneme solid comp. 1920'ye 1080 10 saniye. Background'da siyah ayarladım. İsterseniz bunun bir rengini değiştirip ne oluyor diye bir bakmak için bir renk vereyim buraya. Daha önceden vermedik çünkü. Evet, şöyle bir renk verdim yeşilimsi. Şimdi bakın ne oldu? Background'um bu renk görünüyor. Ama daha önceden dediğim gibi aslında bu background'da bir renk yok. Sadece bir çalışma zemini. Görüntü panelimin alt tarafına inip Toggle Transparency Grid buraya tıkladığım zaman Photoshop'taki gibi transparan görebiliyorum. Evet, şimdi bir solid layer nasıl yaratacağız? Kompozisyonumu açtıktan sonra ve o kompozisyonda emin olduğuma emin olduktan sonra timeline panelime geliyorum. Buradaki soldaki layer bölümünden sağ klik, New. Bakın burada solid layer'lar var. Şimdi bu new olarak girdiğim yer aslında bir sürü layer'ı yaratabileceğimiz yer. Daha önceden biraz bahsetmiştim. Bunlara tek tek bakacağımızı da söylemiştik. Şimdi shape layer yaratmıştık daha önceki dersimizde. Ancak tabii o shape layer'ın özelliklerine bakmadık. Sadece üzerine bir çizim yapıp hareketlendirdik falan. Şimdi solid layer yaratalım. Buradan da yaratabiliyorsunuz. Bakın buradan sağ klikleyip buradan solid layer da yaratabiliyorsunuz. Alternatif olarak layer paneline girip burada da var aynısı. Hatta burada kestirmesine de bakabilirsiniz. CTRL Y. Yani sürekli şey yapıyorsanız, yaratıyorsunuz, onu da kullanabilirsiniz. Evet. Yaratalım.
Bakalım şimdi neler var burada. Şimdi burada daha önceden bir solid yaratmışım ben. Rengini de vermişim. Bir de ölçüsünü de girmişim. Şimdi daha önceden <clears throat> solid yaratırken tam yarattık mı hatırlamıyorum ama yani solid yaratmadık muhtemelen. Yaratılmış halde size vermiştim. Şimdi normalde bu make comp size kompozisyon ölçüsünde oluyor. Bir böyle bir yaratalım bunu. Bakın tam kompozisyon ölçüsünde rengi kırmızı bir şekilde geldi. Şimdi bir tane daha yaratalım. Kompozisyon size ölçüsünde olduğu için 1920 1080 oluyor. İstersen ben bunu buradan direkt ölçüsünü girerek de yaratabilirim. Diyelim 150'ye 150 piksel olsun. Renginde şöyle yeşil renk olsun. Tamam. Bakın şimdi iki tane solidimiz var. Bir tanesi alttaki red solid. Bir tanesi üstteki yeşil solid. Bunu yarattığım andan itibaren After Effects burada solid diye bir klasör açar. Bütün solidleri otomatik içine atar. Hani size diyordum ya işte güzel organize olun, kendi dosyalarınızı, klasörlerinizi yaratın, işte soundları soundların içine koyun diyordum ya. Solidler için bunu kendi yapıyor. Şimdi bir özelliğini değiştirmek istersem, diyelim şu Red Solid'e gideyim tekrar. Şimdi Solid Settings diye bu layer'lara bir tane yeni bir özellik geldi. Şimdi yaratmış olduktan sonra geliyor o layer, solid layer'ı değiştirmek için. Bunu yaratmadan önce olmuyor orada. Yarattıktan sonra settings geliyor. Tıklayalım. Mesela rengini değiştirebilirim tekrar buradan. Yine ölçüsünü değiştirebilirim. Okey diyelim. Bakın böyle. Geldi buraya. İki tane. İstersen buradan duplicate de edebilirim bunu. Şimdi şu solid layer'ların olduğu bölümdeki solid settings'e bakın. Şimdi bu son üzerinde değişiklik yaptığım layer'ı CTRL D ile duplicate ediyorum layer panelinden. Ama dikkat ederseniz proje panelinde solidlerin içine gelmedi bu. Çünkü her şeyle aynı olduğu için onun bir kopyası gibi düşünüyor ve çoğaltmıyor. Ama ben bunun üzerinde bir değişiklik yaparsam oraya başka bir solid layer olarak ekleyecek onu. Yapalım.
Rengini değiştirelim mesela. Evet. Bakın buraya şimdi 3 tane layer gelmiş oldu. Solid layer bunların hepsi. Şimdi solid layer böyle boş bir layer gibi görünüyor olabilir ama aslında bayağı önemli bir layer. Bir sürü şey yapılıyor bundan. Bunun üzerine efektler ekleyebiliyorsunuz. Masklar yapabiliyorsunuz. Aslında After Effects'te çalışma yapmanın önemli bileşenlerinden bir tanesi Solid Layer. Hani yaptıkça anlayacaksınız zaten. Şimdi diğer layer'lara şu anda geçmeyeceğiz. Şu anda bundan sonra bir tane daha kopyalayayım. Bir tane daha kopyalayayım. Şu yeşil layer'dan. Bunu da başka bir renk yapayım. Layer. Solid settings. Evet, şöyle turuncu olsun. Evet. Shift'e basarak bakın hepsini seçtim. Şöyle ortaya aldım. Evet. Şimdi de snap'lara ve guide'lara, grid'lere bakalım biraz. Evet, biraz ruler'lara bakalım şimdi. <clears throat> View'da Show Rulers diye bir seçenek var. Bunu CTRL R ile de açabilirsiniz. Bu Photoshop ve Illustrator'da aynı, biliyorsunuzdur belki. Bu ruler'ın istediğim tarafından gelip ve sürüklersem cetvelimi atmış oluyorum. Şöyle iki tane cetvel atalım. Şimdi solidlerden bir tanesini seçip bakın buraya geldiğim zaman buna yapışıyor şu anda istediğim gibi. Rahatlıkla yapıştırabiliyorum. Eğer sizde yapışmıyorsa şunu kontrol etmeniz lazım. Snap Guides'ı acaba, pardon, Snap Guides'a <clears throat> açık mı diye bir bakın. Bakın şu anda yapışmıyor. Kapattığım için. Buradan bunu açın hemen. Snap to Guides. Şimdi istediğim gibi bunları böyle dizebiliyorum.
Yani hizalamak için, istediğiniz yere oturtmak için pratik bir çalışma yöntemi. Benim pek kullandığım bir şey değil ama birçok tasarımcı kullanıyor. Yani kompozisyonda yerini oluşturuyor, kullanıyor falan. Siz de bunu alışkınsanız, diğer programlarda kullanıyorsanız kullanabilirsiniz. Kaldırmak için isterseniz şöyle yukarıya gene cetvelin olduğu yere doğru sürükleyip bırakırsanız kalkar. Tekrar koymak istiyorsanız gene oradan alıp sürüklemeniz gerekiyor. Ya da isterseniz View'a gelip Clear Guides derseniz hepsini direkt siler. Cetvelleri kapatmak istiyorsanız tekrar CTRL R'ye basıyorsunuz. Ve böylelikle kalkmış oluyor. Tabii bunları bu Align paneliyle birlikte kombine kullanabilirsiniz. Ya da bağımsız olarak kullanabilirsiniz. Artık biraz kullanıcı alışkanlıkları ile ilgili bir şey. Tekrar açalım. CTRL tekrar koyayım. Şimdi böyle çalışırken diyelim belirli bir grid sistemi yaptınız. Şu bölgede şöyle bir sistem var. Bunları yerleştirdiniz. Başka elemanlar da var. Başka elementler de var. Diyelim ki. Bakın align'larla birlikte çalışalım şimdi. Align panelini bir açalım. Evet. Otomatikman ortalattım. Yani bütün aralıklar eşit oldu şu anda align'a. <clears throat> Yani çalışırken gridleri böyle yanlışlıkla sağa sola sürüklemek istemiyorsanız belirli bir çalışma rehberi oluşturduktan sonra Lock Guides diyorsunuz. Şimdi isteseniz de artık onu tutamazsınız. Artık cetvelleri kilitlemiş oldunuz. Tekrar kilidi kaldırdım. Şimdi artık tekrar hareket ettirebiliyorum. Temizleyelim hepsini. Clear Guides. Evet. Hepsini temizledik. Bunları birbirine yapıştırmak için ne yaptığımızı hatırlayın. Bir dakika. Kontrol'e basıp sürüklediğim zaman böyle birbirine yapıştırabiliyordum. Ama sürükleyeceğim nesnenin hangi noktasına tıkladığım önemli. Mesela eğer sağ orta bölümüne tıkladıysam, pardon, O zaman ortasına yapışır. Bakın şöyle. Yani seçtiğiniz nesnenin hangi bölümüne tıklıyorsanız orayı diğer nesneye yapıştırmaya çalışır. Şu anda orta bölümüne yakın tıkladığım için orayı yapıştırmaya çalışıyorum. Eğer üst bölümüne tıklasaydım o zaman böyle yapacaktım. Buna da yapalım. Şöyle bir şekil olsun. Evet, cetvelleri kapatıyorum. Şimdi show grid diyelim. Gridlere bakalım bir de. Böyle gördüğünüz gibi ben hiç sevmediğim bir şeydir ama aslında da işe yarayan bir şey. Yani buradaki görünen böyle bu milimetrik kağıt görüntüsü beni her zaman rahatsız etmiştir. Onun için pek kullanmıyorum ama işe yarayan bir şey. Bunları grid bölüntüleri istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Preferances'e girelim. Buradan Grids and Guides diye Preferences'te bölüm var. Mesela bunların rengini değiştirebilirim. Guide'ların, gridlerin. Şöyle grimsi bir tona çekeyim ben bunu. Şurayı 200 yapayım. Şu subdivision bölüntüleme, o da 5'te kalsın şimdi. Tekrar bir bölüntüleyelim bakalım. Bak gördüğünüz gibi şu anda yapışmıyor. Çünkü buradan açmanız lazım. Snap to grid demeniz lazım. Tam, tam birebir yapışıyor şu anda. Tam ortasına gelmesini istiyorsanız solid layer'ınızın aynı ölçüde olması lazım. Bizimki şu anda aynı ölçüde değil. Aynı ölçüde değil. 200 yapalım. Evet, şu anda tam ortasına yapışır. İstediğiniz zaman bunu böyle kullanabilirsiniz. <clears throat> Dediğim gibi benim fazla kullandığım bir şey değil ama siz istiyorsanız kullanabilirsiniz. Şimdi bu kompozisyona <clears throat> objeleri dizmek falan. Burada dikkat etmeniz gereken bir iki şey var. Grafik tasarımda da vardır. Mesela hani kesim paylarına gitmemesi gerekir. Kağıdın kesim payları diye bir şey vardır. Burada da videolara göre işte yansıtılacak ekranda hani kesilmesin diye dikkat edilmesi gereken yazıların Onu da şuradan yapacağız. Proje panelinin altından şöyle bir şey var. Title Action Save diye bir seçenek var. Bunu bir açayım. Bakın böyle bir şey geldi. Aslında video özellikle hani sosyal medyada değil de işte televizyonda, sinemada falan gösterilecek şeylerde buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlar farklı video ve sinema ölçüleri. Yaptığınız bir şey farklı yerlerde gösterilebilir diye ortalama bütün ekran ölçülerini vermişler. Yani bir yazı koyacağınız zaman mümkünse bu dışarıya fazla koymamaya çalışmanız lazım. Bu ölçülerin içinde bir yerlerde olması lazım. Yoksa farklı ölçülerde bir yerde gösterildiği zaman onlar kesilebilir diye koyulmuş bir şey. Evet. Kayıt ve gridler bu kadar.